Evet, sevgili Serenay Sarıkaya bizlerle birlikte. Ona çok teşekkür ediyoruz. Ha, bakarsınız bir tane de sahiplendiririz. <laughs> Sandviç tabii ki tamam.
Gördüğünüz gibi Kurtaran Ev'de her zaman yapılacak bir şey var. Sadece gönüllü olarak gelip burada harika bir gün geçirebilirsiniz. Terapi gibi. Ben sandviç açmayı en çok sevdiğim aktivitelerden bir tanesi olarak tarihe geçiriyorum. Yemekler sağa, çöpler sola. Diyordum. Tabii ki o zaman ben de çok küçüktüm ve bu kadar büyük bir sorumluluk olduğu bilincinde değildim. E, o sorumluluğu o dönemlerde annemle beraber paylaştım. Annem de bana çok destek attı. Çünkü hem çok yoğun bir şekilde çalışıyordum hem de e, yani bir köpeğin e, hayatını hem mutlu hem sağlıklı bir şekilde sürdürebilmesi için aslında o kadar kolay değil. Yapılması gereken çok şey var. Sadece yedirmek, içirmek, işte gezdirmenin dışında onunla gerçekten kaliteli vakit harcamak, e, ona sevgini gösterebilmek, onunla zaman geçirebilmek, e, onunla özel bir bağ kurabilmek gerçekten çok önemli bir şey. Bütün bu bağlar, beraber yaşadığımız her şey benim hayata karşı sorumluluk duygumu arttırdı. E, sevgimi böyle sınırsızca gösterme biçimimi e, değiştirdi. E, gerçekten hayatımdaki en önemli arkadaşlarımdan biriydi.
Normalde toplu yaşam alanlarında bağışıklık sistemleri olmadığı için hayatta kalamıyorlar ama burada bizim Sibel ablamız var. Özel besliyor onların hepsini. Sonra Puppy D P'leriyle başlayıp uzun bir aşı sürecini atlatıyor ve sonra sahiplendirme oluyor. O yüzden buradaki e, herhalde Türkiye'deki en büyük bebek yaşatma oranı şu an bizde.
Evet, bugün sandviç açma alanımız diğer günlerden biraz farklı.